Düttürürü, düttürürü, düttürürü. Baba, niye yine düttürüyorsun? Annenizi evden koparan kurslardan kurtarmaya geldik. Eve gelmesini sağlayacağız bugün kızım. Peki baba, peki bunun için ne yapacağız? Yapacağımız şey sadece şu. Melikeciğim, eve geleceğiz. Ve annenizi ısrarla kurslara sadece günde bir saat katılmasın. Peki. Ding dong. Belki ilk önce sen. Hayır. Ne oldu? Ne oldu çocuklar? Ne oldu da beni çağırdınız? Daha cam yapma kursuna cam yapıyordum ya. O kurslardan, evden koparan seni kurslardan almaya geldik anneciğim. Ama daha ben cam yapma kursunda cam yapıyordum resmen. Sen hamburger yapma kursuna gittin diye evde ilk hamburgerden başka bir şey yemiyorum. Anne. Aha, kıyma çıktı bildiğin ağzımdan hamburger etinden dolayı. Aha, köfte fırlatıcı Süpermen giyiyor. Çiu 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 köfteler. Piu. Anne, bir saniye, bir şey soracağım. Girme.
Tamam, sor.
Girme girme.
Bilmiyorum, sor.
Sen benimle alakalı konuşuyorsun.
İç çamaşırıyla alakalı konuşuruz. Cansu, elinde çamaşırlar var.
Arkadaşlar, videoyu böldüğümüz için özür dilerim. Bir şey sormuştum anneme. Heh.
Köfte fırlatıcı canavar olarak gitti resmen çocuk ya. Köftelerim bitti baba. Kızım sen biraz uyu bence. Sen birazcık dinlenmen lazım. Köfte fırlatıcı canavar nedir ya? Hadi hep birlikte kurslara girelim. Tamam. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye. Piu piu köfte fırlatacağım.